Allah'ım sen yardım et Allah'ım. Çok kötü. Çok kötü çöp. Çöp. Yüzüğümü çıkarayım da kaybolmasın burada. Burada her şey çok dağınık Allah. Allah'ım. Çok dağınık. Çok... Ne? Çok pis. Çok pis. Burası. Leş gibi burası. Burası. Çok pis burası. Çok pisler. Çok... Çok kötü. Çok... Çok pis. Çok pis.
Aa, Esat koş, bir şey oluyor.
Gülben! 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 Gülben ne oldu, iyi misin?
Esat! Esat kocaman böcek var burada. Bu bana bakıyor. Antenleri var. Bu kocaman zehirli bir şey bu.
Ya Gülben, ben de sana bir şey oldu sandım. Tamam, tamam aç kapıyı çık sen hadi, o gider bir yere.
Hayır çıkamam bu kapıda. Kapının önünde bekliyor. Bekliyor. Bana bakıyor. Bana gelecek bu. Bana doğru gelecek biliyorum. Antenleri var.
Ya tamam, tamam, tamam sakin ol, olmaz bir şey.
Ne olmuş Esat?
Böcek görmüş.
Ay yüreğime indi resmen.
Git.
Gitti.
Ha, gitti mi?
Gitti, tamam gitti.
Tamam hadi gel. Gel çık şimdi dışarı hadi.
Allah'ım çok pis burası. Burası çok pis Allah'ım. Bu neden açılmıyor? Neden açılmıyor Esat? Esat kapı açılmıyor.
Tamam bak onu böyle kendine doğru çekeceksin tamam mı? Bir dene bakalım.
Niye açılmıyor? Çekiyorum olmuyor, açılmıyor. Allah'ım Allah'ım sen yardım et. Neden açılmıyor?
Gülben yavrum hiç korkma. Bak geçen gün ben de kaldım orada.
Ha? Nasıl kaldınız? Kaç saat kaldınız burada? Nasıl kurtuldunuz?
Ay dedim ya sana kapıyı kendine doğru çekeceksin, anahtarı çevireceksin.
Olmuyor. Olmuyor neden? Esat geri geldi! Geri geldi bu! Geri geldi, yardım et Allah'ım! Allah'ım geri geldi! Geri geldi!
Tamam bas üstüne bas.
Basamam! Basamam!
Ya dur yok basma zaten yazıktır ya ben alır atarım onu bahçeye tamam. Yapma zaten yapma gider o git sen aç şu kilidi aç.
Hiç iyi hissetmiyorum Esat.
Gülben. Gülben.
Nefes alamıyorum ben. Nefes alamıyorum.
Gülben iyi misin?
Nefes alamıyorum. Buradan çıkamayacağım. Asla, asla çıkamayacağım ben burada.
Gülben ses ver iyi misin?
Nefes alamıyorum burada.
Ay krize falan girmiş olmasın. Ya bayılırsa?
Gülben. Gülben.
Nefes alamıyorum ben. Nefes alamıyorum. Allah'ım burası çok pis. Çok, çok pis.
Bak kapının arkasından çekil kıracağım tamam mı? Tamam mı Gülben?
Hayır Esat, Esat saçmalama bir yerine bir şey olacak ya. Alt tarafı kilidi çevirecek. Artık bunu da becersin yani.
Ablamı istiyorum ben. Burası benim evim değil. Ablama gitmek istiyorum.
Ne dedin anlamadım.
Esat beni eve götür ne olur. Ne olur. Nefes alamıyorum.
Ay ben artık hiçbir şey demiyorum yani.
Ablamı istiyorum ben.
Ablamı özledim ben, ablamı. Esat beni eve götür ne olur. Evime gitmek istiyorum ne olur.
Gülben bak dinle. Tek bir şey istiyorum senden. Anahtarı çevir. Kapıyı kendine çek. Tamam mı?
Çok pis. Hayır. Çok pis. Allah'ım, Allah'ım. Ben artık eve gidebilir miyim? Ablam yalnız beni bekliyor da. Lütfen gidebilir miyim?
Esat, sen Gülben'i evine bırak da biraz kendine gelsin.
Tamam. Hadi Gülben gidelim.
Eviniz çok güzelmiş. Sağ olun her şey için.
Esat, Esat. Çok özür dilerim ama ben böcekten çok korkuyorum. Yani benim fobim var da elimde değil. Yapamıyorum yani.
Tamam Gülben. Sorun değil.
Çok korkuttum sizi değil mi?
Olur öyle boş ver. Gel.
Özür dilerim Esat.
Tamam Gülben. Sorun değil. Hadi gel. Ben açayım kapını. Gel. İyi mi? Gel.